Merhaba Çiçek Böcek Sanat izleyicileri. Bugün size bir dikiş çalışmasını göstereceğim. Burada kapitone ayağıyla, yorganlama da diyorlar sanıyorum, bir portre çalışması yapıyorum. Bunun son şu kısımları kaldı. Hem size onu gösterip hem kapitone ayağını takmakta ben çok zorlandım. Onun takımını da göstereceğim, nasıl takıldığını. E, malum korona günlerindeyiz. Hepimize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. E, şimdi gördüğünüz gibi kullandığım renk benim iki tane. Birisi böyle koyu bir mavi. Bir tanesi de şu anda kullandığım şu açık mavi. İkisi birbirine ton oluşturarak daha güzel bir e, sonuç elde etmemi sağlar diye düşündüm. Önce şurada gördüğünüz gibi bakın, şöyle göstermeye çalışayım. Şurada gördüğünüz gibi, bari hiç olmazsa şekli de güzel görün portremi. Ee, önce mavi bir karbon kağıdıyla çalıştığım kişiyi ya da işte portreyi çizgilerle çizdim. Ve şimdi iki renk olarak bakın, dikkat ederseniz bu koyusu, şurası açığı olmak üzere dudakta da var, gözde de var, hepsinde kullandım. İki renk olarak portremi işliyorum. Şimdi açık tondayım ama birazdan koyu tona geçeceğim. Çünkü şu iç bölgeler koyu tonlar. Umuyorum oradan görürsünüz diye düşünüyorum. Ee, bakalım olacak mı? Evet. Şimdi e, kapitone ayağı bu ayak. Birazdan onu da göstereceğim. E, çok rahat çalışıyorsunuz. E, burada çizdiğim çizgiler üstünden devam edeyim. Şöyle biraz daha saç yapıp e, ondan sonra dövüş değiştireceğim. Bakın çok rahat hareket ettirebiliyorum. Ve bu şekilde saçı işleyebiliyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Bu ayak çok rahat. Ben daha önce de böyle çalışmalar yaptım. Size onlardan da bahsederim. Ama bu ayak hani hareket ettirebildiğimiz için gerçekten bize çok kolaylık sağlıyor. Bakın kumaşı istediğim yönde, istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Şimdi bu kadarı yeterli. Yani bu renk için e, yeterli diye düşünüyorum. Çünkü o bölgede koyular girmek istiyorum. İpimi alıyorum. Diğer ipimi takıyorum.
Ve makineme bu takma işlemini, ki şu anda çok kolaylık sağlayan bir şey. Ben bu yıl makine kullanmaya başladım. Bu da ilk portre denemem. Daha öncekileri gösteririm. Bir çeşit takı olarak yapmıştım. Daha basit, kafama göre takıldığım şeyler ama bu tabii kişiye benzetme kaygısıyla yapılan bir portre. <clears throat> Şimdi yine burada saçlarda istediğim yerleri birlikte altından geçerek ya da işte koyuluklar katarak devam edeceğim. Ee, çizgilerin iki kat olmasını sağlamak, gölge vermek, işte renk katmak, çok daha hani ince çalışarak ciddi çok güzel portreler çalışılabilir böyle diye düşünüyorum. Ee, bu ayak gerçekten ileri geri alınarak çok kolaylık sağlıyor. Ve ben bu ayağı takmak için bayağı uğraştım. E, takamadım. O yüzden size nasıl takıldığıyla da ilgili bilgi veririm birazdan. Hatta öğretmenimle, dikiş öğretmenim Çiğdem Hanım'la takmıştık ama buna rağmen e, yine hatırlayamadım. Çok ara oldu. Sıkıntıdan yapmıyordum ama artık yapmaya karar verdim. Bu bir e, kurs ödevi. Ödevi dediğime bakmayın. Yani bu yıl e, halk eğitimlerle ilgili bir çalışma. E, kursiyerlerin yapacağı çalışmaların sergilendiği sergilerde kullanılacak. Ben de bu çalışmada bir iki tane daha başka portre çalışmasıyla bulunacağımı düşünüyorum. Çok rahatmış gerçekten, hani anlatılmaz yaşanır diyebilirim. Şöyle biraz saçları dağıtayım. Azıcık dışa çıkmalar yapayım. Böylece bırakacağım. Ee, sanıyorum oldu ama yukarıya doğru da gitmek istiyorum. Bakın dikkat ederseniz ipleri hep o gelişi güzel kopardım. Sonra bunları temizlemek gerekiyor. Ee, şurada bir girdi var. Orayı da yapmak istiyorum. Saçlar yüze gelmiş gibi. Tam şu yüze değen kısımlarda da biraz koyulaştırma yapacağım ki Portremi çıkarayım. Ee, en baştan göstermeye kalksam gerçekten çok uzun ve sıkıcı olabilir. Bu yüzden böyle bir şu araya da biraz girmek istiyorum. Böyle bir e, ikinci, yani son kısım çalışması olarak size göstermeye çalışıyorum. Yoksa dediğim gibi çok uzun sürebilirdi, sıkıcı olabilirdi. Sanıyorum yeterli. Bir de şuradan bir kere daha geçmek istiyorum. Ayağım şurada ipe takıldığı için onu keseceğim. Benim makinem Singer, bu yıl aldım. <laughs> Bir marketten aldım. Ee, niye bunu özellikle söylüyorum? Güzel bir makine. Yani elektronik, öyle söyleyeyim. Yani ya da yarı elektronik diyebiliriz buna. Ee, benim gibi hayatımda ilk kez makine kullanıyorum. Ee, benim gibiler için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi sizinle makineyi kapatıp yaptığım işi ve sonuçları ile ilgili bazı şeyleri konuşacağım. Ama önce şunu göstermek istiyorum. Bakın, bunu yapmak için biraz şöyle alacağım makine ile ilgili çalışmayı gösterebilmek amacıyla. Evet, tam bu nokta iyidir sanıyorum. Şimdi bakın, kapitone ayağı şöyle bir ayak. İçi ortası yuvarlak ki çıkarınca yine göstereceğim. Ya da bunu başka bir başlıkla anlatayım çünkü e, ayrıca bir video olması daha akıllıca e, olacaktır diye düşünüyorum. Ben size işimi paylaşayım. Nasıl bir iş yaptım onu göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir portre var. Bu portreyi temizlemek de gerekiyor. E, demiştim ki çift kat. Şöyle yapayım. Biraz daha yukarıdan göstermek için oynatacağım. Kusura bakmayın. Yani e, böyle bir ayar nasıl yapılır onu da bilmiyorum. E, bakıyorum şöyle. Biraz uzaklaştırırsam sanıyorum görünür olacaktır. E, şöyle bakın. Evet. Sanıyorum görünüyor. E, bunu daha iyi bir sonuç, yani ya da sonucu görmek açısından şöyle iplerini kesmemiz gerekecek.
Ben size bazı ayrıntılar için e, kesim uygulayayım ki kesmek için de sanıyorum makas kullanmak da akıllıca olacak. En azından ilk anda saçlar çok önemli değil ama gözler ve benzeri alanları biraz açarsam ne çalıştığımı görmek mümkün olacak. Tabii bunlar biraz çift kat çalıştım diyorum. Bakın çift kattan kastım çift renk. Aynı tonun koyu ve açığı biraz gölgeler geliştirmek adına böyle yaptım. Ee, çok da aceleye getirip şey olsun istemiyorum. Bozmak da istemiyorum ama şöyle e, niye bu dudak böyle derseniz dudağımız e, gölgeleri vardı. Gerekirse koyu renk şey de yapabilirim. Evet, şöyle bir bakarsak portrem ana hatlarıyla çıkmış durumda. Ee, iyice temizlenecek. Ondan sonra da kullanılabilir hale gelecek. Bununla kendi resimlerinizi, kendi portrelerinizi işleyebilirsiniz. Böyle çantalar, clutchlar yapabilirsiniz. Ee, çok zor değil, kolay ama dikkatli olmayı gerektiriyor. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu günlerde e, bu tip çalışmalar yapacağım ve sizinle de paylaşmayı düşünüyorum. Ee, hoş kalın, hoşça kalın. İyi günler.